Kapanan kapı ne? Aa, emeklilerin zam kapısıymış. Kapandı mı? Hükümetimizin lideri dedi ki inşallah yılın ikinci yarısında enflasyonun düşmesiyle elimiz birazcık rahatlayacak. O yüzden oy vermeyin, pardon zam beklemeyin dedi. Belki de demedi. Bunu kamuoyunun yorumuna bırakıyoruz. Sebebi ne biliyor musunuz? Yüksek enflasyon ortamında ne kadar verirlerse versin kör bir kuyu misali kaybolup gidiyormuş. Paralar paralar kör bir kuyuda kayboluyormuş. Neyse ki emekli olanlarımız şu an elli altmış yıllık hayat koşturmacasının cefasını sahil, kum, güneş olarak yaşıyor. Bazıları da karavanlarla ülke ülke geziyor. Türkiye'de emekli olmak ne kadar güzel bir şey ya. Pardon, bu Avrupa mıydı? Peki bizim emekli olanlarımız ne yapıyor? Eee Avrupa bizi kıskanmıyor muydu? Bizim emekli olanlarımız ne yapıyor? Emekli maaşı yetmediği için birçoğu sigortasını yatırdığı, vergisini ödediği bir ülkede emekli maaşının yanında ekstra iş yaparak geçinmeye çalışıyor. E karavan? Ha, o Avrupa. Emekli enflasyona ezdiriliyor mu? Yok ya, ezdirilmiyordur. Çünkü reis enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. E çoğu oy verdi zaten bu yüzden. <laughs> Ezilmemek için. Kim ezdi ya? Dış güçler mi? Bir tane amca var ya sürekli dış güçler diye. Bu arada bu dış güçler neden sadece halka zarar veriyor? Parti fark etmeksizin neden hiçbir siyasetçiye zarar gelmiyor? Rahat, refah ve şatafatlı hayatlarına devam ediyorlar. Oy ve soğana razı olan güzel halkım ise bugün Facebook'tan adalet alıyor. Twitter'dakiler aydın adamlar. Dış güçlerin oyunu bu dayıcım. Gel oyuna. Ama oya gel. Sandığa gel, bekleriz. Ama emekliler korkmayın. Size muhteşem bir kampanya yapıldı. Artık sinema ve tiyatroya giderseniz indirim. Markete mi giderlerse? Vallahi burasını ben de bilmiyorum. Vizontele'de bir sahne var ya. Solcular sağcı olmuş, sağcılar solcu olmuş. Faşistler komünist olmuş, komünistler faşist olmuş. Siyasette kimsenin rengi net değil. Hırsızlık, yolsuzluk, arsızlık, gıybet, komşunun hakkına girme, adam kayırma, torpil, bunların hiçbiri suç değil. Sola oy vermek günah. Böyle bir inanış var biliyorsunuz değil mi? Bundan birkaç sene önce bir milletvekilimiz şöyle bir şey demişti. Partisine oy vermeyen cennete giremez. Yolsuzluk yapın, hırsızlık yapın. Partiye oy verdiniz mi kesin cennetliksiniz. Yersen. Garip olan ne biliyor musunuz? O milletvekilimiz de şu anda başka bir partiden belediye başkanı adayı. Adam kendi tezinde cehennemlik oldu. Arkadaşlar bence gelin biz Lucifer Morningstar'a oy verelim. Adam en azından ne tabi. Gri siyasetçilerden yıllık. Sabahat Akkiraz'ın bir şarkısında geçen bir sözle veda etmek istiyorum. Kafir zoru görmezse gelmez zamana. Dört kitap okusa gelmez imana. Teşekkürler. Bu arada sevgili dostlarım, İsrail'in yaptığı hiçbir zulüm kabul edilemez. Ve bu zulüm hiçbir dil, din, ırk altında göz ardı edilemez. Çünkü soykırımın dili, dini, rengi olmaz. Dünyanın neresinde olursa olsun soykırım ve zulüm zulümdür.